Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun inşallah. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber 2024 yılında Eylül ayında geçerli olan Fiat Egea'nın kampanyalı fiyatıyla bahsedeceğiz ve arabanın tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Arabamız 1.4 atmosferik motor launch paket bir araba. Fakat kampanyasını fiyatını vereceğimiz araba 1.3 Multijet Easy paketlerinde geçerli olmak üzere olan bir araba diyebiliriz. Şimdi arabanın içerisinde sanki bir böcek gördüm. Hava sıcak. Çıkartalım eğer içerideyse. Bakayım şöyle. Evet, doğru görmüşüm, çıktı. Şuradan anahtarımızı da alalım arkadaşlar. İçeride kalmasın, kilitleyelim kapıyı. Madem yanına kadar gittik, kapı kilitlemenin bir farklı tavsiyesini daha göstereceğim. Anahtar cebimizde. Şu an elimde falan değil. Şu an kilitledi arkadaşlar. Tık sesini duyduysanız da. Güzel bir orman gibi bir yerdeyiz. Güzel bir video olacak inşallah. Ondan önce arkadaşlar, kanalımız yeni bir kanal. Abone olarak bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten abonelikler bizler için değerli ve önemli. Bir tane bile olsa bizler için çok önemli. Çünkü kanalımız yeni. Şimdiden teşekkürler. Şimdi arkadaşlar 1.3 Multijet Easy paket Fiat Egea 2024 Eylül ayı kampanyalı fiyatı 984 bin lira bir fiyatı mevcut arkadaşlar. Bilginiz olsun. Otokoç bayilerinde bu fiyat geçerli. Herhangi bir fiyat, farklı fiyat servislerine, yetkili bayilerine giderseniz bu kampanyadan sizler yararlanabilir misiniz bilemiyorum. Ama Otokoç'ta olduğunu söyleyebilirim. Kapak fotoğrafında da inşallah görüyor olacaksınız. Bilginiz olsun. Ben şimdi videonun geri kalanında bu ufak bir detay verdim. Geri kalanına ne yapacağım? Arkadaşlar arabanın tanıtımını yapacağım. Fiat Egea biliyorsunuz kasa olarak benzer bir kasa içerikleri mevcut. İşte Launch, Launch Easy, Urban, Urban Plus, Easy Plus gibi ayrılıyor. Fakat çok aşırı aman aman şudur budur bir fark yok. Sadece motor ve şanzımanlar değişebilir. Onun haricinde kasa tipi Launch, Urban, Easy, tabi benzer makyajlama sistemleri farklı ama ben genel olarak yakıt tüketiminden tavsiye eder miyiz? Aileye gelebilecek bir araba mı? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz araba Fiat Egea 1.4 Launch paket, Launch Plus. Bunda ekstra kör nokta uyarı sistemi, güvenlik paketi mevcut arkadaşlar. 2023 model bir araba. Ben bu arabayı 2023 Ekim-Kasım aylarına doğru almıştım büyük ihtimalle.
Arabayı da takrib olarak bir ay, 2 ay sonra bir sene olacak ben de. Arabayla çok fazla kilometre yapmadım fakat inşallah bir ay sonra bir uzun yol seyahatim olacak. 2000 kilometre, 2500 kilometre yapacağım. O zaman uzun yolda daha iyi verim alıp bunun da videosunu yapacağız. Arabanın yakıt tüketimi şehir içi arkadaşlar, bastırdığınız zaman 8-9 litre. Normal stabil 100-120 cruise kontrol hız sabitleyiciyle gittiğiniz zaman yakıt tüketimi 6'ya kadar düşüyor. Bunu test ettim, onayladım. Kesinlikle sahte uydurmasyon bir bilgi değil. Zaten burada kandırılacak bir şey yok. Yani bunun yakıt tüketimi benim size söylemem 4 desem ne faydası var bana? Gerçeği söylesem ne faydası var? Bunun 5 litre 6 litre hız sabitleyiciyle düz yolda giderseniz 5-6'ya kadar düşürebilirsiniz. Ama biraz seri hızlı gideyim derseniz böyle ani hızlanmalar yaptığı zaman bu araba yakıyor arkadaşlar. Ani hızlanmalardan kaçınacaksınız. Onu söyleyebilirim. Ama ani hızlanma yaptığınız zaman 10 litreye kadar yolu var, yakar yani. Bir de benim araba sıfır olduğu için daha herhangi bir rodajdan çıkma olayı olmadı. Yani hala motorunu açmış değilim. O yüzden biraz daha fazla yakıyor olabilir. Yakından bir özelliklerine değinecek olursak arkadaşlar, 17 inç elmas kesim alaşımlı çelik jantlarımız var. Ön tarafta fren diskler bizi karşılıyor. Benim bu arabada benim dezavantajı olarak gördüğüm birkaç faktör var. O birkaç faktörden birisi önde disk var. Arka tekerlekte disk yok. Kampana konmuş. 1.4 motor seçeneklerinde niyeyse hep önde disk oluyor. Arkada kampana oluyor. Yani trafikte de akan trafikte arabanın zaten yan taraftan jant lastiğine baktığınız zaman 1.3, 1.4, 1.6 seçeneklerini anlayabiliyorsunuz. 1.3'ün diskleri bir tık daha ince oluyor. Ön fren diskleri. 1.6'nın da her iki tarafta da fren diski koyuyorlar arkadaşlar. Ama gözümden kaçmış olabilir. Bir tık daha küçük olduğunu biliyorum ama 1.4'e göre arka tarafında var mı yok mu pek emin değilim. Belki olabilir de bilemiyorum. Ama 1.6'da arka tarafta da önde de fren diski mevcut arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın Egea'da arka tarafta fren diski yok. Bir de benim bu arabada başıma gelen komik bir detay daha mevcut. Bu arabanın jant lastikleri 17 inç jant lastik. Ben bu arabayı ilk aldığımda bir ay sonra falan şeye götürdüm. Bir yakıt aldım. İlk aldığımda da almıştım zaten, doldurmuştum. Sonrasında bir ay sonra doldurdum. O zaman ben bunun tekerlek basıncına bakayım dediğimde 41 PSI olarak ölçtüm. Tabii biz hiç 17 inç kullanmamışız. Hep aklımızda 16-15 inç olarak gelip geçiyor. Sonrasında dedim adım nasıl olur 17 inç?
17 inç diyorum, 40 41 PSI. Ben bunu aldım, düşürdüm. 15 inçteyken 33 yapıyorduk. 36'ya düşürdüm. Arkadaşlar, <laughs> alırsanız eğer 17 inç lastikte benim gibi bir hataya düşmeyin. Arabanın lastik PSI değeri 40-41 önler. Arka taraflar 38-39. Yolcu kapasitesine, doluluğuna göre değişir. Bilginiz dahilinde olsun. Ufak bir detay ama bilmediğim için öğrenmiş oldum ben de. Bilginiz olsun diye söylüyorum bunu. Şimdi bu arabada göstereceğimiz başka ne gibi özellikler var? Arkadaşlar, arabamız geri görüş kameralı, makyajlı. 2023 model araba olduğu için biraz bir tık daha bu araba makyajlı olarak bizlere geliyor. Arabayı dün yıkadım. Umarım videoda da temiz çıkıyordur. Yani sonra Passat'ın farklı farklı videolar yapmayı düşünüyorum. Şimdi bu arabanın fiyat bandının olarak 1 milyon 200 bin lira gibi bir fiyatı mevcut. 1.4 Lounge paketinde 1.6 Lounge'ın da bu arabanın 1.5 milyon, 1.6 milyon gibi bir fiyatı mevcut bu arabanın. Ben şimdi olsam bu arabaya 1.6, 1.5 milyon Lounge paketine para verir miyim? Bunu değineceğim sizlere. Arkadaşlar, şimdi şöyle bir nokta var. Ne de olsa bu bir Egea. Bunu bilmeniz gerekli. Evet, 1.6'sı gerçekten güzel gidiyor. Sağlam böyle manevraları sağlam, tork değeri yüksek, hızlı giden, hızlı kaçan, güzel ve seri bir araba. Ama şimdi Egea'nın bütün Lounge paketleri, Easy, Urban paketleri benzerdir. Herhangi bir fark yoktur. Kasası aynıdır. Sadece motoru farklı. Şimdi 1.6'nın Lounge'ı da bu şekilde. 1.4'ün, 1.3'ün de Lounge'ı da bu şekilde. Ben 1.5 milyon, 1.6 milyon para verir miyim? Evet, bu bir soru işareti. Verir miyim arkadaşlar? Ben vermem. 200 bin lira daha koyup bir tane Passat alabilirim. Veya 200, 300, 400 bin lira daha koyup Mercedes C200 gibi arabaları düşünebilirim. Gerçekten sıfır fiyatları çok yüksek. Zaten bunun 1.4 motoru da 1 milyon 150 bin lira gibi fiyatı var. 1.3 Easy, 1.4 Urban gerçekten 1 milyon bandında bu arabaların fiyatları gerçekten yüksek. Bunu söylemeden geçmeyelim. Yüksek olduğu gibi bilmiyorum ya, tamamen tercihe kalmış bir şey. Ben olsam belki almayabilirim ama sizler tercihinize kalmış bir şey. Sadece ben Easy Plus adına konuşuyorum. Ben memnunum. Herhangi bir sorun yaşamadım. Zaten bunun benzinli, aziz Allah, benzinli motor seçenekleri herhangi bir sorun çıkartmıyor. Buna değinebiliriz bu şekilde. Çelik jantını bir gösterelim sizlere.
Ondan sonra bir tanıtım yapıp videoyu sonlandıralım. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Instagram'dan da Tunahan Ergan 1 Instagram adresinden bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Çelik jantımız 17 inç. 17 inç değil mi? Bu 18 değil. Şöyle bakayım bir ben. 17 olması gerekiyor ama değişik de olabilir. Aynen R17 arkadaşlar. 17 inç elmas kesim alaşımlı çelik jantlarımız var. Bu arabaya ben pastacıyla seramik ilk aldığımda yaptırmıştım. Sonrasında PPF yaptırmaya gittim. Bana 50 bin lira gibi bir fiyat verdiler. Ve indirimli haliydi bu. Direkt en dandik PPF'te 30 bin lira gibi bir fiyat çıkardılar. Ve o en dandiğinde 2 sene içerisinde değişmesi gerekiyordu. Bu yüzden yaptırmadım arkadaşlar. Seramik daha mantıklı geldi bana. Seramik yaptırdık. Sonrasında güncel sorduğumda da 80 bin lira gibi bir fiyat verildi. Alman markası PPF kaplamaya komple arkadaşlar. Komple dediğim bunun bagajında, tavanında ve motorun üstünde PPF var. Onun haricindeki yerler için bu fiyat verildi. Ben de bu fiyatı görünce yaptırmadım doğal olarak. Bunu söyleyebilirim. Bu arabayı ufak tefek detaylarla biraz biraz çok fazla orijinalini bozmadan modifiye yapacağım arkadaşlar. Ne yapacağım? İşte koltuk kılıfı, direksiyon simidine bir kılıf. Onun haricinde arkadaşlar ön lip, arka lip, yan spoilerlar, rüzgarlık gibi çok fazla arabanın orijinalini bozmayacak şekilde bu arabaya süslemeler vesaire yapacağım. Arabanın içi görmüş olduğunuz gibi temiz ve daha yere poşetleri henüz çıkarmadım. Arabamızın kapı içleri bu şekilde plastik ve içi deri. Deri dediğim şu kısım deri, bu kısım kumaş. Bir an aklım deride kaldı, direksiyon simidindeki deriden. Oradan <laughs> esinlenerek deri dedim. Arka tarafı arkadaşlar gerçekten geniş ve yeterli. 4 kişi alır. 3 kişi çok rahat alır. Çok rahat 90-95 kilo 3 kişi çok rahat biner. 4 kişi de 2 kişi 90 kilo, 1 kişi 2 kişi 70-80 kilo arasında bu araba taşır arkadaşlar. Rahat bir şekilde binersiniz. Direksiyon simidimiz bu şekilde. Belki kamera sıkıntı yaratıyor olabilir. Onun kusura bakmayın. Kameramız biraz şey, onu ilerleyen safhalarda değiştireceğim. İnşallah daha güzel olacak. Şöyle içinden bir görüntü vereyim sizlere. Arkadaşlar şimdi şöyle vites topuzumuz, ışığı açayım ben. Vites topuzumuz direksiyon, vites topuzu, direksiyon simidi deri arkadaşlar. Ben vites topuzuna ve direksiyon simidine bir kılıf almayı düşünüyorum. Deriyi çok fazla bozmayalım diye. Bu görmüş olduğunuz tablet 10 inç bir tablet. İnce, çok fazla kalın değil. Telefondan bir tık daha kalın olarak düşünebilirsiniz. Klimamız gayet güzel, soğuk yapıyor.
Onun haricinde şöyle torpidomuz var. Göğüslüğümüz. Göğüslük arkadaşlar plastik değil. Deri. Evet. Plastik olduğunu düşünenler <laughs> olabilir ama göğüslüğümüz deri. Bu şekilde direksiyon simidimiz deri ve vites topuzumuz deri. Başka nerede deri olduğunu düşünüyorum ama başka bir yerde herhangi bir deri yok. Koltuk bu da kumaş arkadaşlar. Bu kumaş da bu kumaş benzer bir kumaş stilinden yapılmış ikisi de. Klima ayar tuşlarımız burada. Bu şekilde bizleri karşılıyor diyebiliriz arkadaşlar inşallah. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Sevgi ve sağlıcakla kalın arkadaşlar.